Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper Süper Bear Adventure oynuyoruz. Evet arkadaşlar, birazdan 6 dakika sonra abimle gelecek. Abimle Backrooms'a gideriz. Koca eve de gideriz.
2 dakika.
Evet arkadaşlar, 2 dakika kalmış.
Enes'inki hilesiz değil mi?
Hı?
Normal seninki de.
Evet. Arkadaşlar, ilk defa kırmızı kuş gördüm. Oha. Bu normal şey değil değil mi?
Zaten Hayır.
Evet arkadaşlar, 16 ayı kurtardım. İnşallah o kardan adamdır. Hadi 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 hadi. Geliyor mu? Evet arkadaşlar, abim de geliyormuş. Abi koca evin yanındaki şeye gel. Yeni bir parti oluştur. Hadi. Abi hemen A şeye. Bak kırmızı kuş. Evet arkadaşlar, abim de geliyor. A yükle. Hadi be abi, hadi be abi. Arka.
Bak tuşlar yok.
Neden?
Öyle istedim.
B'ye bas. Partiye katıl. 315 33. 315 33. Evet. Evet arkadaşlar, abim de geliyor. Ve geldi. Abi hazır var. Ver. 3, 2, 1 ve başlıyor.
Bir yerden atıyor ama.
Evet arkadaşlar, bakın benim adım Enes Tombak.
Nasıl yaptın lan?
Vallahi ben yapmadım. Abi hadi gel koca eve gidelim.
Backrooms'a gitmiyor.
Abi yukarıda bir şey var, ona tıkla. Evet arkadaşlar, bakın ikimiz de minicik olduk.
Ana. Ben hiç daha bu koca eve girmedim var ya.
Evet. Çünkü sen koca evi açmadın.
Lan bu ne?
Evet.
Bu ne oğlum? Minnacık lan bu. Ben nereye çıkacağım?
Abi abi.
Mehmet Emin seni Azat aramıştı. Sonra sesli mesaj attım ben ona. O da sesli mesaj attı ama ben onu okumadım, dinlemedim.
Ne diyeyim?
Abi.
Sen bir şey diyeceğim falan yaz dedi.
Abi hadi gel.
Geliyorum.
Beni takip et.
Neredesin?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi hadi gel.
Fırının içine girer mi lan? Ben bunun üstüne çıkacağım. Ya çıkamadım.
Abi hadi gel.
Neredesin?
Ben vallahi şeye bindim. Merdivenlerin orada hani bir tane şey var ya.
Nasıl biniyoruz?
Hadi. B'ye bas. Getir ben bindireyim. B'ye bas.
Ben atacağım.
B'ye bas. Evet arkadaşlar abim de geldi. Abi hadi gel beni takip et.
Oğlum.
Yürü be, yürü be. Allah Allah. Abi hadi gel tuvalete çıkacağız.
Tuvalete mi? Suyun içine mi gireceğiz?
Evet.
Iy, neredesin? Oğlum nasıl çıkacağız?
Getir.
Ben çıkamadım. Iy, tuvalet. Suyun içine mi gireceğiz harbiden? <coughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar suyun içine girecekmişiz. Tuvaletin.
Al.
Iy.
Evet arkadaşlar.
Iy.
Abi hadi gel çık sudan.
Nereden düştük oğlum lan biz buraya? Oğlum biz neredeyiz?
Abi bak sen benim arkamda dur. Ben bunları geberteceğim. Aa suya düşmüş. Abi sen benim arkamda dur.
Oğlum ben birisinin kafasına vurdum. Al lan. Sen benim kardeşime mi saldırdın oğlum? Enes ben de bunları gebertmeyi öğrendim. Beni bana saldırdı.
Abi hadi gel şuraya gir.
Nereye?
Oraya.
Ben girdim.
Ben de girdim.
Üş. Neredesin?
Abi hadi atla buraya.
Geldim. Onu mu kurtaracağız?
Abi sen orada dur, ben hemen benim yerime şey yapacağım, getir.
Enes sürekli telefonu elinden alıp durma.
Abi hadi gel beni takip et.
Seninle Takip ediyormuşum.
Abi hadi gel. Peynirin içine gireceğiz.
Hangi peyniri?
Bu peynirin işte. Evet arkadaşlar bakın peynirin içindeyim.
Bu bir ana kapı buldum.
Evet oraya gireceksin işte.
Girdi. Bunları dövebiliyor mu?
Ha.
Oğlum çık lan, midem bulandı.
Abi bak dur dur dur. Dur orada. Hadi gel.
Evden çıkam artık. Sıcak kedi dedi.
Evet.
Ben çıktım.
Ben de.
Kabul et dedi.
Evet. Evet arkadaşlar hemen. Abi sen şu anda reklamda gözüküyor. Abi dur hemen. Abi sen orada hemen dur. Ben hemen mağazadan bir tane kutu açacağım.
Ben de açacağım.
Şişman vücut mu?
Neredesin?
Dur bir dakika. Evet açabilirsin.
Aha durdum. Birisi geliyor.
Evet. Abi bak dur dur dur.
Nerede?
Mağazayı aç. Al.
Ana.
Aç. O bıyık getir kullandırayım.
Bıyıklı oldum. Bıyıklı acı oldum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bıyık nerede lan?
50 para mı istiyor? Bir tanesine. Onunla da 500 para mı?
Hadi gel.
Bıyıklı mı oldum lan bana gari?
Evet.
Ne arkadaş? Neredesin arkadaş?
Ben koca evin yanındayım. Abi hadi gel Backrooms'a gidelim.
Hayır ya oğlum. Kutu var ya, onu açabiliyor muyum ben?
Evet.
Açalım.
Abi bak sen beni takip et.
Neredesin, yukarıda mısın? Bak kafamda dog dedim.
Ben hemen. Abi bak sen. Aa bak ben gireceğim.
Oğlum bana...
Abi hayır.
Enes!
Abi hayır, ben gireceğim sonra zaten sen kendin de gireceksin. Ananı giremedim.
Senin yüzünden suya düştüm ya. Ben gene oraya geleceğim.
Bizim manyak burada var. Hayır ya.
Aa bak sen orada dur.
Sürekli orada dur diyor Enes. Ben de yapabiliyorum ben. Belki ben yapacağım Backrooms'a gitmeyi.
Sen <laughs> bilmiyorsun ki.
Aha.
Sen hayatında hiç Backrooms'a gittin mi?
Gittim.
O da benim sayemde.
Yo. Ay senin ben ayı gibi.
Ah!
Tamam. Ben ya nasıl olabiliyor ya böyle bir şey? Lan!
<laughs>
Ben de geliyorum. Beni bekle.
Abi sen oradan öyle gelemezsin. Ay ben. Ya of ya.
Tamam çıktı. Aha geldim. Ya. Yaptın mı lan?
Ya hay ben.
Ulan ben yapamadım.
Arkadaşlar gidemiyoruz maalesef.
Olmuyor mu? Neden? Belki ben yapabileceğim.
Bir de senden deneyelim bakalım.
Oğlum çıkamıyorum ben. Koş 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 koş. Atla hemen suyun içine. Neye? Ayı yüzsene. Ya oğlum yüzemiyordu demek ki. Çıktı sudan.
Neredesin Ece? Yukarıda mı?
Hı hı.
Ya atlayamadım.
Arkadaşlar bu son. Olmazsa
Benden deneyeceğiz.
abimden deneyeceğiz.
Kim deneyecek?
Ben.
Işık.
Sen sanki de yapabiliyorsun da.
Belki ben yapacağım. Nereden biliyorum? Ya aa, bir kere düştüm. Oğlum ya Backrooms'a gitmiyorum Enes madem. İlla gitmemiz mi gerekiyor?
Arkadaşlar oyuncu ile şey yapmıştı. Ters tarafa atlamıştı. Yani buraya. Aa, olmuyor maalesef. Abi çık.
Nereden?
Oradan.
Neden?
Çünkü olmuyor. Abi hadi gel.
Ya ben Backrooms'a gitmek istiyorum.
Getir be. Nasıl yapacağını öğreteyim. Abi bak yap bakalım, yap bakalım görem. Getir ben oraya çıkayım hemen 2 dakikada.
Bir daha sana asla telefonum vermeyeceğim. Eziksin sen. Ezik Enes.
Evet arkadaşlar ben hemen buradayım.
Arkadaşlar ezik Enes.
Yes sende oldu valla.
Ne oldu hani?
Evet. Onun arkadaşlar arkamdakini gördünüz mü? Oha. Arkadaşlar arkam. Oha bir daha belirdi. Ha! Arkadaşlar.
Mal mısın oğlum sen?
Arkadaşlar.
Neredesin? Hadi gel benim kutuyu bulalım.
Buradayım. Bak beni takip et.
Hangisi?
Arkadaşlar.
Ne çıktı sana o kutuda?
Arkadaşlar 2-2. O daha deminki yaptığım şey işte. Buraya herhalde. Aha gel. Bak burada. Aç bakalım. Bak ok de. Şey. Evet. Buna bas. Bak öyle. Abi hadi gel. Backrooms'tan çıkan mı, Backrooms'u gezen mi? Ha?
Fark etmez.
Gel gezem. Neden kaleye koydun buraya? Oha buradan da şey.
Hadi çıkan madem.
Tamam.
Gel saklambaç oynayalım çıkan da.
Tamam. Hemen Ayı köyüne geri dön. Evet arkadaşlar. Abi kim saklansın?
Fark etmez.
Ben saklanayım, sen say. Tamam hadi say.
Bekle ben onları favorilere ekleyeyim de. Sayma şeyi bu muydu? Gözlerini yuman bir ayı var. Elleriyle gözlerini kapatmış. Allah ne oluyor? Bana fark et. Sayıyor.
Evet arkadaşlar hemen.
Ama ben termometreyi koymayı unuttum.
Şer.
Termometre koyayım.
Evet arkadaşlar saklandım. Yakınlarındayım, ben seni görüyorum. Arkadaşlar hiç şey vermeyeceğim kopya.
Aa çarptı. Yakınlarındayım değil mi?
Evet çok yakınımdasın, uzaktasın. Evet arkadaşlar buradayım. Şu anda zıplıyorum. <laughs>
Ha. Yıllar.
Hadi ben sayıyorum.
Say hadi.
Sayıyorum.
Say.
Sayıyorum.
Sayım.
Hadi bitti.
Ne?
Evet. Sayma bitti vallahi. Neden oğlum?
Geliyor mu arkamdan?
Ananı. Suya düştüm.
Hangisi ya?
O senin oradaki suya.
Ya Enes ya sen geliyorsun hile.
Yo.
Ben saymıyorum. Ben daha saklanmamıştım.
Bana ne? Saklansaydın. Tamam hadi burada sayıyorum, ağlama.
Kes lan.
Hadi sayıyorum.
Sen çok salaksın.
Evet arkadaşlar, abim gitti. Yuhu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ezik.
Daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.